Karton koy ve yanmıyor.
Şey kartonu var zaten. Ya bu da köşeli kurulu. Sen ne diyorsun ya? Öyle mi?
Şemsiye koy bakayım bir yere. Benimki miydi? Ali İhsan abi. Şemsiye.
Ha.
Ben dökmeyeceğim yalnız abi, o dökecek.
Naylon sarar. Değil mi? Sabun.
Bu hem gider hem kendi düzeler bunun.
Ben oğlum belki.
Bak olan yere var ya, hemen üstü gereler bak, beyazlaştı.
Boşaltın suyu. İbrahim senin ben. Sabun yapıyoruz.
Bu nasıl bir sabun bu?
Bu hakiki doğal zeytinyağı sabunu, saf. Tüm hastalıklar önleyen zeytinyağı bu. Hiçbir karışık yok. Türkiye Cumhuriyeti'nin istediği laboratuvara gönderebiliyor adam. 150 senelik bu meslek. Ben 35 senedir yapıyorum. Babam yapıyordu. Ondan önce dedem yapıyordu. Ha, bu meslek biz 150 senelik sülaleden gelen meslek bir.
Hiçbir şey karıştırmadığımız için tüm hastalıklar işi olmasın diye millet çamaşır makinesini onu bunu rastgele eşya kullanıyor. Sadece zeytinyağı. Zeytinyağı, kostik, başka bir şey yok. Genelde herkes yap veriyorum. %50, %60. Yani Türkiye şu an buralarda en çok köylerde tüketilen bir şey. Hiçbir şey yok. Sağlık yönünden hiçbir şey yok.
Sabun.
Bunlar devamlı biz müşterilerimiz İç Anadolu bölgesinde Uşak, Afyon, Eskişehir, Bursa, Balıkesir bu bölgelere kuru yemişçilere, baharatçılarımıza toptan ve perakende satıyoruz yani. Sipariş üzerine bu şekilde yaptırıyoruz yani. Doğal olarak bu sabunları kullanıyoruz. Özellikle bunlara devamlı sipariş geliyor. Sipariş geldiği için özel olarak yaptırıyoruz yani. Defne yaprağı böyle mis gibi kokuyor yani. Hijyenik olarak. Korona virüs olarak da bunu kullanıyoruz yani.
Virüse karşı etkili mi?
Tabii etkili yani. Virüse karşı etkili. İşte virüsten dolayı sabunların %60 falan oranda artış var yani. Yani şu an yetiştiremiyoruz yani.
Kilo 320 kilo sabun çıkması lazım.
220, 230, 340, 350, 360 arası sabun var.
350 kilo sabun olur.